Ee, Almanya kampının ilk günlerinde yoktun. Milli takımda oynadığın için biraz geç katıldın abi kampa. Sonrasında İngiltere kampı da devam ediyor. İki kampı değerlendirecek olursan e, tempo şu anda ne seviyede? E, hazırlıklar nasıl gidiyor senden dinleyelim.
Valla tempo gayet iyi. Hazırlıklar da güzel geçiyor. Allah'a çok şükür öyle bir ciddi bir sakatlığımız yok. Ee, tabii tüm kamplar e, yorucu kamplar. E, memleketini özlüyorsun ama neticesinde burası bizim için çok önemli, güç depolamamız için. Bunu da, e, bu zamanda bunların olması gerekiyor. Bu sezon başladığı zaman bu zamanlarda bu kamplar oluyor. Artık alıştık artık bu kamplara. Önemli olan kampın verimli geçmesi. Sakatlıksız, kazasız belasız geçmesi. Onlar da iyi gidiyor. Tabii ki tam e, tempomuza belki birkaç gün daha var. Ama zaten çok fazla bir vaktimiz kalmadı. yirmi dokuzunda herhalde bir otuzunda bir maçımız olacak.
yirmi dokuz veya otuz Temmuz'da oynayacağız ilk maçımızı.
O maça çok fazla vaktimiz kalmadı. O maça hazır olacağız inşallah. Tatili seven bir insan değilim. Tatilden sonrası çünkü e, tekrardan baştan başlıyorsun. Sıfırdan başlıyorsun.
Evet.
Ondan dolayı <laughs> çok fazla ara vermemek daha iyidir bana göre. Ama e, tabii futbolcuların da kafasını dinlemeye ihtiyacı var yani biraz uzaklaşmaya ihtiyacı var. E, ondan sonra da çalışmaya da ihtiyacı var. Bir sezon boyu çünkü bunlar götürecek bizi. İyi ya iyi. Hoca çok iyi bir antrenör, çok iyi bir insan. Yani her yönden e, bir kere çok zor antrenmanları doğru, ağır antrenmanları doğru ama e, onun o verdiği pozitif enerji, o çalışmalara kattığı eğlence her şeyi kolaylaştırıyor. Yani e, o yönden çok şanslıyız, kısmetliyiz. E, dediğim gibi çok iyi bir kaleci hocasına sahibiz.
İspanyolca öğrenebildin mi abi?
Yok ya, onu Türkçe öğretmeye çalışıyoruz. <laughs> İngilizce konuşuyoruz falan ama e, çalışmaktan zaten öyle öğrenmeye fırsat kalmıyor yani. Hani hepsini hangisini yapacağımızı şaşırdık. <laughs> Ama iyi çalışıyoruz ya, gerçekten güzel çalışıyoruz, zevkli çalışıyoruz. Ee, yani o yönden farklı antrenman metotları var. Alışık olmadığımız diyeceğim ama gerçi bir sene oldu zaten, artık alışıyoruz.
Artık vücut alışmıştır yavaş yavaş.
Tabii tabii. Tabii yani artık onun ne, onun ne istediğini biliyoruz. O da bizim ne verebileceğimizi biliyor. Yani o yönden çok iyi gidiyor yani. Daha önce de konuşmuştum. Yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Benim için çok, benim gözümde çok yetenekli bir kaleci. İnşallah daha da güzel yerlere gelecek. Ee, sabırlı olunması lazım. Kaleciliğin yaşı biliyorsunuz kırka kadar zamanı var. Sabırlı olunması lazım. Çok iyi çalışıyor. Ee, yani benim inandığım, güvendiğim bir kaleci. Gördüğüm en yetenekli kalecilerden birisi. Ee, onun haricinde Günay var, Emre var.
Evet.
Günay da çok iyi bir kaleci. O da iyi. Emre de çok iyi bir kaleci. Beşiktaş'ın altyapısından gelen. İnşallah daha da e, ileride daha iyi yerlerde olacak bir kaleci. Onda ufak talihsiz bir sakatlığı oldu. Ona, ama Allah'a şükür çok ciddi bir şey yok. Ondan da işte yemeği yemeden önce konuştum. Az önce konuştum.
Keyfi yerinde.
İyi iyi. Keyfi yerinde, biraz uzak kaldı. Biraz canı sıkkın ama gidince şimdi biraz şey yaparız da. E, bir, üç dört hafta herhalde o da başlayacak. Tabii ki yani çünkü kaliteli kaleciler var baktığın zaman. Hepsi antrenman daha güzel oluyor, daha işlevsel oluyor. E birbirinin arasında bir rekabet oluyor. Bunlar tabii çok önemli şeyler. Bir de dostluğum var, abi kardeşliğim var hepsinde. Yani ondan dolayı çok iyi. Yani gülüyoruz, eğleniyoruz, e, rekabet ediyoruz. Her şeyi yapıyoruz yani hiç problem yok ama ne kadar ne rekabet olursa olsun sahanın dışında, sahanın dışında idman bittiği an abi kardeşsin. Sahanın içinde de yine abi kardeşsin ama bir de iş anlamında bir rekabetin var yani. Bunun her zaman sürmesi gerekiyor yani. Seni formda tutar, zinde tutar.
O da takımımıza zaten pozitif olarak yansıyor.
Tabii. Onun sonucunda zaten takım kazanır. Bunu kazanacak olan Beşiktaş kazanacak. Biz kazanacağız yani. Ya benim için her zaman ben şunu derim. Hani oynayabileceksem eğer vücudum buna el veriyorsa elimden ne geliyorsa yapıp oynarım. Hani e, takım arkadaşlarımı yalnız bırakmak istemem. Bu kesinlikle arkadaki kaleciler, Cenk olsun, diğer kaleciler olsun, Günay'dı, Emre'ydi. En az e, onlar da benim kadar görevlerini yaparlar. Hiç gözüm arkada kalmaz ama e, diyorum ya belki biraz yapı meselesi. Hani e, çünkü benim cenazeme gelen insanları ben nasıl yalnız bırakayım sahada? Kalkmışlar gelmişler ki ben izinliydim ama yine de öyle olmasını istedim. Belki şöyle düşündüm. Yani rahmetli annem olsaydı oynamamı isterdim hep. Hep onu dedim yani. O da oyna derdi bana. Hep bana çünkü onu söyledi. En son anda bile onu söyledi. Sen hep işini yap dedi bana. Beni düşünme dedi. Ana yüreği işte. Ee, onun haricinde sakatlıklar oldu. Yine mesela sakatlık olduğu zaman grade iki yırtık vardı. Oradaki doktor oynama dedi. Büyür dedi. Büyüme ihtimali var dedi. Hani e, bizim doktor da Ertuğrul Hoca da hani riskli dedi. Bir şey diyemem dedi hani sorduğumda ama ben o zaman hiç unutmam. Önder Hoca'yla konuşmuştum. Onu Ahmet abiyle de konuşmuştum. Kavalcı'yla. Dedim rahat ol dedim. Hiç problem yok dedim. Ben oynayacağım dedim yani. Hiç problem yok. Hani böyle böyle diyorlar ama dedim. Rahat ol. Oynadım da yani. Hani diyorum ya o fedakarlık mı diyelim. Bilmiyorum hani çok bir şey demeye de gerek yok. Oynamak istiyorum. İçimden oynamak geliyor. Bunu yapmak istiyorum. Arkadaşlarımın yanında olmak istiyorum. Sahada olmak istiyorum. Yani oynamadığım zaman, böyle televizyon karşısında kaldığım zaman içim rahat etmiyor yani. Öyle diyeyim. Yoksa kesinlikle arkadaki insanlara fazlasıyla güveniyorum yani. Hiçbir gözüm arkada kalmalık bir şeyim olmaz ama dediğim gibi o biraz e, yapı meselesi ya. Hani ne gerekiyorsa onu yapıyorum yani. O, bu işin doğasında bu var. Bir şeyler vermelisin. Yani bu profesyonellik açısından baktığımda belki sakatlığını daha büyüğe götürebilir. Ama bu işi sadece bir, biz robot değiliz yani. Bu işe duygunu katmak zorundasın. Duygunu katmadan olmaz. Yani bir duygu katacağım bu işe. Bu iş sadece böyle hadi maç bitti gidelim. Yen yenil. Hiçbir duygun yok.
Motomot bir hayat, git idmana gel falan, böyle bir şey değil yani ya. Bir insan duygusu olmadan nasıl e, yaşayabilir yani? Bunu en önemlisi de işine yansıtacağım bunu ya. Bir farklılık yapacaksın. Sen bir şeyleri değiştireceksin yani şimdi.
Evet.
Sadece para değil yani futbol. Yani şimdi futbol aslında sadece defanstan değil aslında. Herkesin iletişim kurman lazım. Yeri geldiğinde bir oyunu başlatırsın hızlı. Forvetten de bir ilişkin olması lazım. O nereye koşacağını bilir, sen nereye atacağını bilirsin. Kime, ne to-, hangi topu atman gerektiğini bilmen lazım. Şimdi örnek vereyim, Mustafa. Mustafa'ya mesela hangi topu yüksek top atarsan at, gözünü hiçbir şey yapma yani. At, alır bilirsin yani.
Her türlü kontrol eder.
Tabii ama mesela bir Kerim'e yüksek top atamazsın. Ya Kerim'e belki önüne top atacaksın. Mustafa'nın belki önüne o kadar hızlı atamazsın. Kerim belki daha çabuktur. Daha süratlidir, alabilir o topu. Öyle düşünmek lazım. İşte keza Gökhan geçen sene Gökhan için aynı şey geçerliydi. Hani biraz o işi öyle düşünmek lazım. Ee, kime nasıl oynayacağını o arkadaşlarını tanıman lazım. Bütün arkadaşlarının artılarını, eksilerini, neler yapabileceğini bilmen lazım. Defans hattında da şu var. Hep tabii ki bu uyum içinde olman lazım. Arkadaşlarını tanıyacaksın. Bileceksin. Özelliklerini bileceksin. Ee, yani e, dediğim gibi o bazen hani bir bakış bile yetiyor. Sadece biliyor çünkü. Mesela bir top atılıyor, hiç arkasına bakmıyor diyordur mesela. Tolga çıkar bunu alır veya bir yan top atılıyordur. Hiç şey yapmıyordur. Tolga bunu alır diyordur yani. Futbolcuların bir şeyleri kafalarında değiştirmeleri lazım en başta. Ee, futbolu yöneten insanların bir kere kafasını bayağı bir mantaliteyi değiştirmesi lazım. Futbol yani komple aslında bir değişiklik lazım. Şimdi iyi bir oluşum var. Fatih Hoca geldi yine. İnşallah ondan birlikte e, güzel şeyler olur. E, güzel şeyler olmaya başladı çünkü. İnşallah daha da güzel olur ama dediğim gibi önce bir oturup düşüneceğiz. Aslında sadece futbol olarak düşünmemek lazım. Genel anlamda birçok şeyi değiştirmemiz lazım. Yaşantımızda yapımızı değiştirmemiz lazım. Türk insanı olarak bir, bir sormamız lazım. Ne oluyor, ne bitiyor diye bir sormamız lazım yani. Ee, maalesef ya insan yani ülke olarak bazı biraz şeye kaldık ya. Hiçbir şey artık ses etmeyen bir hale büründük yani. Etrafımızda neler oluyor, neler bitiyor. Yani hiç, yani örnek vereyim, şu an gündemde olan bir şey mesela bir Gazze baktığınız zaman çok tepkisiz kaldık.
Evet.
Gazze'den öncesi mesela Doğu Türkistan'da, Urumçi'de, e, Kerkük'te Türkmen kardeşlerimizin yaşadığı katliamlar, çileler, eziyetler. Sessiz kaldık, hiç ağzımızı açmadık. Yani millet olarak böyle bir, nasıl diyeyim, ülke olarak bir boş vermiş halimiz var ya. Yani ne olacaksa olsun gibi bir umursamaz halimiz var.
Umarım.
Umarız en kısa sürede.
Her şeyde bu yani, sadece şeyde değil, futbolda da aslında baktığın zaman bu. Hani niye futbolda böyle izlediğin zaman aslında futbol sadece ülkenin bir tarafının bir yüzü.
Hatta bizi eğlendiren bir yüzü olması lazım.
Yani aslında hep hep eğlendiren olması lazım.
Ama öyle değil ne yazık ki.
Ama öyle değil. Yani her, her şey yani bu sadece futbola bir yansıması. Diğer tarafa da başka bir şekilde yansımış. Oraya da başka bir şey. Yani ülkemiz maalesef böyle. Yani insan olarak bir şey, ülkede bir genel anlamda bir sıkıntı var yani. Sadece futbol bir tarafında yani nasıl olsun böyle bir ülkede futbol nasıl düzgün olsun? Yani ne düzgün? Zor bir maç ama şöyle düşünmek lazım. Zaten Feyenoord veya başka bir takım olsaydı. Onu geçtikten sonra da zaten yine çok daha zor takımlar bekleyecekti. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne gruplarına kalmak istiyorsan bu takımları zaten geçmen gerekiyor.
Çok çok daha zor.
Hani baktığınız zaman eksikler var, doğru. Ama ee, onların hani transferi olan oyuncuları var, milli takımda olan oyuncuları var, hocaları gitti ama e, genelde Hollanda takımları sistem takımlarıdır. Bir oyuncu veriyorlarsa emin olun ki bir oyuncu vardır arkasında. Yani e, şey yapmazlar, yetiştirmişlerdir. Çok zor bir maç bekliyor bizi ama e, ben inanıyorum tur geçecek güce sahibiz yani. Hani biz sadece biz zor e, bir kura çektik diye düşünmemek lazım. Eminim ki Feyenoord da zor bir kura çektiğini düşünüyordur. Öyle düşünmek lazım. Futbol hep sahada oynanır. Çok isimlere bakmamak lazım. Ne isimli takımlar kimlere elendi. Ondan dolayı çıkacağız, işimizi yapacağız elimizden gelen Allah'ın izniyle. Çünkü bu turu geçersek en azından bu maçın da verdiği havayla birlikte daha zor bir rakip gelecek ama daha güçlü çıkabiliriz o rakibin karşısına.
Mental olarak en azından.
Tabii ki yani kolay değil yani <clears throat> bir daha basit takımlarla oynayıp şey yapmaktansa çıktı. Ahlanıp vahlanmayacağız yani, ahlanıp vahlanacak bir durumumuz yok zaten. Çıkacağız, biz de oynayacağız. Valla taraftarımıza artık hani bir mesaj falan göndermeye gerek yok. Allah razı olsun, her yere geliyorlar zaten. Hani Feyenoord maçında bizi yalnız bırakmayın gibi bir şey demeye gerek yok zaten. Geleceklerdir, en güzel şekilde takımlarını destekleyeceklerdir bu zamana kadar nasıl oldularsa. Onların orada olması bizim için gerçekten çok önemli bir güç olacak. İnşallah oraya gelen taraftarımız da güzel bir sonuçta oradan evlerini inşallah uğurlarız. İnşallah. Dediğim gibi hani e, Cem Yılmaz'dan Mazhar Alanson'un bir filmi vardı ya inşallah. Her şey çok güzel olacak diye.
Her şey çok zor.
İnşallah her şey çok güzel olacak.